Tuğba İldiz Podyumda.
Tavan bile tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde. Tersine mehter bir ileri iki geri, şimdi bu halinle. Kızma hayata, baktığın ayna bile sana küsmüşse. Sormadın ama sen, ben söyleyeceğim, cevabı da sende. Naber? Gelmedi senden bir haber, merak ettik. Öldün mü kaldın mı, endişelendik. Bu hayat çok zor malum, hele yalnızsan. Düşünecektin onu başından, haber.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben kardeşimin düğününe gidiyorum.
Peki, gel bakalım.
Erkek kardeşim var, Kahraman.
Yağmur.
Çok ama çok ama çok beğendim. Gerçekten çok güzel görünüyorsun. Bir tek ayakkabılarının parıltısı, payeti.
Görümcü olacağım. <laughs> O yüzden <laughs> gelinin gözüne sokayım dedim.
Payeti çok hoşuma gitmedi. O da elindeki çantanın aynı derisinden olsaydı diye düşünüyorum. Onun dışında gerçekten çok güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Ayshan.
Bence de çok güzel görünüyorsun. Gerçekten güzel görünüyorsun.
Olmuş mu bu sefer? <laughs> Birazcık olmuş herhalde.
Sadece küpelerini farklı isterdim, o kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yeşim.
Saçlarımı düzeltiyordum. Elbiseni evet gerçekten beğendim. Sanırım cuma, yani her cumaları göz önünde bulundurunca en güzel elbisem bu. Küpelerin ve çantanı çok sevdim ama ayakkabıyı öyle istemezdim. Bence konseptin de yanlış. Yani bir görümce olarak böyle olmamasın. Ağzında bile sim olması lazım.
Ne olmam lazım?
Ağzında bile sim olması lazım.
<laughs>
Bence sen böyle erkek kardeşinin doğum gününe git.
Erkek kardeşimin doğum gününe. Görümcü olmak istedim. Doğum gününe de gidebilirim. İkisi de aynı.
Sevgilisi de orada olsun.
Doğum günü.
Gitmez Tuğba.
Aynen, doğum gününe böyle gitmem.
Selay.
Şu an geçen haftaki kırmızı <laughs> elbiseden sonra bir kırmızının ne kadar farklı durabileceğinin en güzel örneğini görüyoruz sanırım.
Bu hafta başka bir kırmızı elbise.
Elbise aslında modernleştirilmeye çalışılmış bir elbise. Buradaki bu detaylar falan, bu içe sokmuşlar falan. O çok hoşuma gitti. Biraz da ışıltı da katmış. Dantel galiba değil mi orası?
Dantel işleme var üstünde de.
O da çok güzel durmuş.
Taş.
Bir de ben arkadaki etek detayını da çok sevdim. Yani ben de çanta, ayakkabı ve küpe olayından tam emin olamadım. Yani hani küpeler kötü mü duruyor? Hayır, kötü durmuyor. Ama bu kombinin mi değil mi jüri üyelerimizden ben de öğrenmek istiyorum. Bir de bu topuzların gerçekten sana çok yakışıyor. Hafta içi kombinlerinde de kullanmalısın diye düşünüyorum.
Uğur yaptı. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.